Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ısrar etti, etti sonunda Amerikan Başkanı Joe Biden'la görüştü. Üstelik sizlere aktarmıştık, Ee, Azerbaycan dönüşü hatırlayacaksınız. Ya bu Roma'da G yirmi zirvesi sırasında olmayacak, herhalde iklim zirvesi sırasında olacak Glasgow'da demişti. Kendisi oysa Roma'da görüştü. Dün yani otuz bir Ekim günü Roma'da G yirmi zirvesi çerçevesinde görüştü. Sonra da Glasgow'a gitmekten vazgeçti. Önce bunu, biraz bunun hikayesini anlatayım. Sonra istediğini alabildi mi alamadı mı Biden'dan oraya geleceğiz. Glasgow'a niye gitmedi? Çünkü <clears throat> Cumhurbaşkanı'nın biliyorsunuz Türk heyetleri bayağı kalabalık oluyor. Uzun konvoylar falan oluyor. Ondan sonra demiş ki ben heyetimle geleceğim. Onlar da demişler ki ya bu kadar uzun heyeti biz yani koruyamayız, çok kalabalık. O da demiş ki ya Biden'ı yapıyorsunuz, niye bana yapmıyorsunuz filan. Neyse bu tür şeyler yüzünden ben de gelmiyorum demiş. Şimdi bana sorarsanız bunun bir orta yolu bulunabilirdi belki. Çünkü bu Covid pandemisi, bu Covid salgını sonrası dünyanın yani iklim değişikliği konularının bu kadar bastırdığı, önem taşıdığı dünyanın ilk büyük zirvesi olacaktı. Bence gitmesinde fayda vardı fakat Cumhurbaşkanı böyle bir protokol sorunu, koruma sorunu nedeniyle gitmemeyi tercih etmiş. O yüzden de Mevlüt Çavuşoğlu'yla Dışişleri Bakanı, Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken arasındaki görüşmelerle bunu işte bir program yeri açmışlar. Biden'la Erdoğan görüşmesi için. Tabii burada bir başka sorun daha vardı. İlk anda e, nasıl bir açıklama yapıldı Beyaz Saray'dan, yirmi dakika olacak görüşme diye. Bu tabii olacak iş değildi. Yani yirmi dakika görüşme demek hani zaten e, iki lideri bölsek onar dakika, beş yani yarım şeyde e, onu da yarıya bölsek tercüme zamanları beşer dakika. Bu sadece foto, hani İngil, İngilizce'de photo opportunity denir. Yani resim çektirme imkanı. Yani sadece abi çok görüşmek istiyorsun, hadi biz de görüşmüş olduk falan gibi. Bu tabii olacak bir iş değildi. Burada tabii hem böyle bir e, istiskal etme e, şeyi var, anlayışı var Beyaz Saray'daki protokolcuların. Hem de istedikleri an ya programımız sarktı zaten deyip istemedikleri anda kesme şeyi. Ama öyle olmadı. Görüşme bir saat on dakika, yani yetmiş dakika e, sürdü. Bu doğru düzgün bir görüşme süresidir. Ee, tabii e, Erdoğan hep ikili görüşme istiyor yani liderler düzeyinde. Ama halbuki bu görüşmede Dışişleri Bakanları da katıldı. Blinken ve şey e, bizim Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu. Hatta Erdoğan'ın daha sonradan verdiği bilgiye göre İbrahim Kalın ki e, Cumhurbaşkanı'nın güvenlik ve dış politikalar danışmanı, aynı zamanda e, sözcüsü.
İbrahim Kalın, e, MİT e, Başkanı e, Hakan Fidan, bunların da görüşmede olduğu anlaşılıyor. Karşı taraftan da keza e, Amerikan e, istihbaratçıları ve e, ulusal güvenlik danışmanları, onlar da o tarafta. Yani bayağı bir heyetler arası görüşme şeklinde cereyan etmiş. Oysa Erdoğan ısrarla ikili diyor. Hatta basın toplantısında bir gazeteci sordu, ikili görüşme diye düzeltti. Hayır, ikili görüşme değil, bu dar kapsamlı bir görüşme diyerek düzeltti. Her neyse. Peki neden o zaman bu hani yirmi dakika diye açıklama yaptı? Onu geleceğiz oraya. Yani burada biraz hani ya biz zoraki görüşüyoruz filan var. Ama sonuçta bir saat on dakikada görüşme yapılmış durumda. Bir tuhaflıkta Beyaz Saray'ın görüşmenin neredeyse biter bitmez, yani dakikalar içinde bir bilgi notu yayınlaması oldu. Şimdi bu da tabii o bilgi notunda neler yok neler, yani işte insan hakları ve demokrasi ve hukuk devleti şeyiyle filan da bitiyor tabii çağrışımlar, Osman Kavala son büyükelçiler krizi, persona non grata krizi filan çağrışımlarıyla. Ama e, kısa süre sonra bu bildirinin aslında görüşmeden önce hazırlandığı ortaya çıktı. Nereden anladık bunu? Örneğin bildiri diyor ki Doğu Akdeniz'deki durumu ele aldı iki başkan. Bu durumu basın toplantısında bir Yunanistanlı meslektaşımız sordu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Ne dedi Biden size Doğu Akdeniz konusunda diye. O da böyle biraz bıyık altından gülerek konuşulmadı ki dedi. Hiç gündeme bile gelmedi dedi. Şimdi bu tabii birkaç açıdan hiç kimsenin tam bilgi vermediği konusunda bir fikir oluşturuyor bizde. Yani her neyse, ne oldu? Yani en önemli sonuç ne burada? En önemli sonuç ne biliyor musunuz? Erdoğan'la Biden ve heyetleri, Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri anlaşamamak konusunda anlaştılar. Bu ne demek? Bunu da çözmeye çalışmak için bir bir ifade var e, açıklamada. O diyor ki anlaşmazlık Biden'ın tarafından, Biden gündeme getirmiş, anlaşmazlıklarımızı etkin bir şekilde yönetme arzusu. Anlaşmazlık yönetimi diye bir kavram günümüz diplomasisinde başladı. Anlaşmazlık yönetimi. Yani biz anlaşamıyoruz pek çok konuda ama bunun ilişkilerimizi koparmasını da istemiyoruz. O yüzden krizler, şimdiye kadar çıkanlar, şimdiye kadar çık, bundan sonra çıkması muhtemel krizler, bunları biz öyle ele alalım ki, yani anlaşmazlık yönetimi denilen bu. Yani ilişkilerimiz kopmasın. Yani sürdürebildiğimiz alanlarda sürdürelim. Aslında Türkiye'nin Rusya ile ilişkileri de bir şekilde böyle. Yani hem çok temel konularda çelişkiler var hem de ilişkiler bir şekilde yürüyor. Bu günümüzde dünyada e, yaygın bir şey. Mesela Amerika ile Meksika arasındaki ilişkiler de tıpkı e, bu şekilde anlaşmazlık yönetimi. Bunun için de Dışişleri Bakanları görevlendirilmiş, Çavuşoğlu ve e, Blinken. Tabii iki NATO müttefiki arasında anlaşmazlık yönetimi mekanizmasının kurulması da bir ayrı konu. Buna belki ileride e, ayrıca e, değiniriz. Yani ne kadar işlerin bıçak sırtında gittiğini e, gösteriyor bizlere. Tabii bunun anlamı ne?
Ee, belki de en önemli sonucu Roma görüşmelerinin Türkiye-Amerika ilişkilerinin belki de aynen olması gerektiği üzere liderden lidere değil, yani Erdoğan-Trump arasındaki gibi değil örneğin, liderden lidere değil kurumdan kuruma, yani devlet kurumundan devlet kurumuna, hatta savunma bakanlıkları düzeyinde bile değil dışişleri bakanlıkları düzeyinde, yani siyasi ilişkiler olarak o zemine oturması ya da en azından oturtma girişimi. Bu bence olumlu. Çünkü Erdoğan tersini düşünüyor. Yani liderler açsın birbirlerine böyle sen şöyle yap ben böyle yapayım falan. Ya bu devletler arası ilişkide olmuyor. Yani bir yere kadar oluyor, ondan sonra çatlıyor. Yani Trump, dostum Trump her gün işte telefonla görüşüyorlardı, şey yapıyorlardı falan ama ne oldu? Türkiye-Amerika ilişkileri en kötü durumuna gitti. Ambargolar mı yemedik? F otuz beş programından mı çıkarılmadık? Halkbank davalarıyla mı? Yani ne? Siz daha çok anla. Fethullah Gülen hala orada duruyor. Amerika'nın Y P G'ye Suriye'de desteği hala var. Ne o? Ben her telefonu kaldırdığımda telefonuma çıkıyordu. Liderden lidere e, ilişki devri değil artık kurumdan kuruma, devlet devlet kurumları arasındaki ilişki dönemi, bunu da görmüş olduk. Gelelim iki önemli konuya. Erdoğan'ın bence bu Amerikan tarafının yirmi dakika deyip yetmiş dakika süren görüşmesindeki en önemli bu iki konu ama aslında birincisi Suriye. Yani şu anda F on altı meselesi önde görünüyor ama birincisi Suriye. Çünkü Türkiye diyor ki e, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar diyor bunu yani hani e, hatırlatmak için söylüyorum. Diyor ki ne Amerika ne Rusya sözünde duruyor Suriye'de. Ve oradan bize saldırılar devam ediyor. P K K, Y P G saldırıları devam ediyor. Biz buna karşı bir önlem alacağız. Türkiye bir askeri harekatın işaretlerini veriyor. Zaten Erdoğan'ın bu basın toplantısında söylediği bana kalırsa en önemli söz böyle devam etmeyecek, böyle devam edemez sözüydü. Şimdi bunu bir blöf olarak alanlar olabilir. Ama geçmişe baktığımızda Erdoğan ne zaman Irak'ta ya da Suriye'de harekat yapılacağını söylese, yani işin içine askeri boyut ne zaman girse, bu Libya'da da Doğu Akdeniz'de de geçerli. Onu her zaman yani Batı Avrupalılar ve Amerikalılar bu, bu blöftür dediler. Bu yani gözümüzü korkutmak istiyor dediler ama hepsi aynen oldu. Dolayısıyla bu da olabilir. Tabii e, bu önemli bir konu. Yani gerçekten önemli bir konu. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bakalım Amerikan tarafı bir adım atacak mı? Adım atmazsa da Türkiye'nin kapsamlı bir harekatı Suriye ve Irak'ta daha başlayacak mı? Bu önemli bir soru. Tabii S dört yüz F on altı konusunda işte e, Cumhurbaşkanı'nın ne dediğini belki izlediniz. Dedi ki e, bizim F otuz beşlerimize el koydular.
Büyük haksızlıktır bana kalırsa da. Ama işte bir milyar dört yüz milyon dolar bizim oraya ödemiş olduğumuz para vardı. Şimdi yeni F on altılar almak istiyoruz. O konuda da haber yaptık biliyorsunuz, hatırlayacaksınız. Biz bunun da bir kısmını oradan e, hani ödemek istiyoruz. Oradan e, karşılamak istiyoruz. Tabii Milli Muharip Uçak projesi yapımı ya da tasarımı devam ediyor. Ne zaman biter bilmiyoruz ama devam ediyor. Şimdi o olana kadar Türkiye'nin bir hava savunma açığı ortaya çıktı F otuz beşlerin gelmemesiyle. Bunu yeni F on altılarla karşılamak istiyor. Tabii elde de Rusya'dan alınabilecek, yani alı, alırım ha şeklinde bu e, Rus savaş uçakları var. S U elli yedi. Onlardan alırım kozunu da Erdoğan elde tutmak istiyor. Tabii Erdoğan'ın e, ben Biden'a söyledim, o da olumlu karşıladı. F on altıları artık kongrede e, işte hem Temsilciler Meclisi hem Senato'da çoğunluğa sahipler, bir şey yapsınlar demesi yani e, bence birazcık şey hani e, işin olmazını gösteriyor. Ya Biden şu anda kendi iktidarı için ihtiyacı olan, hani bırakalım şu anda Amerika'daki Erdoğan karşıtı havanın ne boyutta olduğunu siz de biliyorsunuz. Hani bırakalım onu bir kenara. Kendi ihtiyacı olan yasaları dahi çıkaramıyor. Kongredeki direniş nedeniyle kendi partisi içinden de direniş var. Yani bu durumda e, F on altıları kongreden geçirme kararı eğer e, hani mümkün olursa bu bir tek şeyi gösterecek. Amerika ve Batı Avrupa, NATO için en önemli şey Türkiye'nin Rusya ve artık Rusya-Çin eksenine daha fazla yaklaşmaması. Yani hani şöyle oluyor artık ayrıntılar burada işte evet devam edeceklerdir. Kendi kamuoylarını ve parlamentolarını rahatlatmak için işte Türkiye'deki insan hakları ihlalleri, demokratikleşme ihlalleri hepsi vardır. Aynen öyledir. Yani kendiniz kendilerine baksınlar demek de doğrudur ama bunlar da vardır. Şimdi e, bu en önemli şey gibi görünüyor. Yani bunu bu durum artık açık edildi. Peki kim ne kazandı? Valla bugünün dünyasında açık konuşalım. Hiç kimse, hiçbir siyasi taraf istediğini tam olarak alamıyor. Böyle bir dünyadayız. Ne kadar ne alınabilirse böyle adım adım, hani e, salam taktiği derler ya, böyle ince dilimler halinde kese kese. Böyle bir dönem var. Yani sen kazandın, ben kazandım. Bunu biz buradan büyük galibiyetle çıktık filan diyen varsa hani çok hani doğru söylemiyor demeyelim, çok abartıyor diyelim. Ama e, gerçek budur. E, yani anlaşmazlık yönetimi kuruyor iki NATO müttefiki. Yani hiç kimsenin istediğini tam olarak alamadığı bir Covid sonrası dünyaya girmiş bulunuyoruz değerli izleyiciler. E, durum budur. E, böyle adım adım izleyerek göreceğiz gelişmeleri ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.